Arkadaşlar kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber ablamı ablam beni ne kadar tanıyor çekeceğiz yani.
Bugün
Moon, Kuromi Moonnlight'ı ne kadar tanıyor çekeceğiz.
kardeşimi ne kadar iyi tanıyorum acaba?
yirmi sorudan ol yirmi on falan sorudan oluşuyor. Bence on sorudan oluşsun, çok yer kaplamasın. Sonra çünkü ablamdan da yapacağım. Sen otur abla. Ben yanına geliyorum şimdi. Ay. Abla sen otur. Biraz bizde bug oldu. O yüzden şey oluyor. Tamam, ilk sorumu soralım.
Evet. Sor.
En sevdiğim üçüncü renk. İlk rengini biliyorsundur herhalde.
İlk rengi sorsaydım.
Hayır.
Mavi mi?
Hayır. Üç hakkım var. İki hak.
Bir dakika, baş harfi ne?
Birinci hakkımı kullandım. Söyleyemem. O zaman hemen anlarsın.
S- Lila gibi bir renk mi?
Bilmiyorum. O, o da değil ama. Son hakkım.
Turuncu.
Evet. Doğru. En sevdiğim üçüncü renk turuncu. İkinci renk de kahverengiydi. <laughs> Tamam. Şimdi en sevdiğim... Hayır. En sevmediğim yemek.
En sevmediğin yemek?
En sevdiğim yemeği çünkü biliyor.
Tarhana çorbası.
Hayır. Onu artık sevmeye başladım. Eskiden sevmiyordum ama artık seviyorum. Birinci hakkım gitti.
Bezelye.
Onu sevmiyor. Yani o sondan bir önce de ama daha da sevmediğim bir tane daha var.
Kabak.
Hayır, kabağı seviyorum. Bu soruyu bilemedi.
Seviyor muydun?
Şu an bir puanı var. Bir puanı yok. Bu soruyu bilemedi. Ispanaktı. Ispanağı hiç sevmiyorum.
Evet, ben yiyorum ama sen yemiyorsun. Doğru ya.
Evet. Evet. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim.
Şöyle ışıklarımızı da açalım.
Dur. Üçüncü sorum ne olsun? Hmm, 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 hmm. Düşünüyorum ya çok. P K X'de de sen dışında bu arkadaşlıkta olanlardan en sevdiğim kişi. Kreatörlerde sayılmaz. Bu arada.
Beren, Beros,
Beroş T V evet doğru. Ama başka sevdiğim de var biliyor musun?
My Melody.
My Melody'yi de evet çok seviyorum.
Senin arkadaşlarına şuradan bakabilir miyim? Kimler var?
Şunu da çok seviyorum. Yeo, Yeo Wang X'te. Bu arada arkadaş.
Hera.
Hayır, Hera'ya o benim best best kreatörüm.
Hera sayılmaz mı?
Yok, Yeo Wang X'te arkadaşlar. Ben onunla partide karşılaşmıştım. O bana nere yok ben neresin diye sormuştum. Ben Türkiye demiştim. O Japonya demişti. Sonra onun Yonis'ine girdim. Onunla fotoğraf çekildik. Yonis'ine girdim. Bir baktım benim üzerime Türk bayrağı koymuş. Kendi Japonya bayrağı koymuş. Çok tatlıydı. Onunla arkadaş olduk falan.
Tamam. Doğrular falan oldu. En, en sevdiğim My Melody ve Veroş'tu. İkisinin de arasında kalıyorum ama Yellow X D de çok güzel. Neyse sıradakine geçeyim o zaman.
Geçelim. Dördüncü soru. Bu arada arkadaşlar yarın çok güzel bir şey var.
Um, Emil oynuyor bu arada.
Yarın pet gelecek. Şu hani her gün
Şuradan göstersin ablam. Dur.
bunun için kalkmam lazım.
Evet, onun için kalkması lazım. Yanlışlıkla da arkadaşlara girdi. Reklam girecek. Özür dileriz arkadaşlar. Dur.
Dur dur, atlatmanın yolunu biliyorum.
Apati, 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 apati.
Ay en son burada mı kaldım?
Evet arkadaşlar. Tamam, atlattık. Kissy face, kissy face, that is a.
Bu arada arkadaşlar size reklam girerse böyle yapabilirsiniz.
Bizde yani oluyor ama belki Apple falan da olmuyordur.
Heh, tamam, tıkanıklık da bitti.
Aa.
Tamam dur.
Gözükmüyor.
Yo bak şurada.
Gözükmüyor. Hayır şey.
Evin içindeyim diye olabilir belki arkadaşlar.
Bir çık istersen. Ben burada beklerim.
Evimden çıkayım arkadaşlar, bir tekrar gireyim. Sen de o sıra soruyu düşün. Yo komple görmüyor. Arkadaşlar.
Sanırım e, şu an videodayız olduğundan dolayı.
Bug oldu.
Videoda olduğumuzdan dolayı.
Ya da videoda olduğumuzdan dolayı olabilir.
Olsun, ben silince.
Ama size söyleyeyim.
Şey, arkadaşlar biliyorsunuz şu üstte arkadaşlar
Yarın yedinci günümüz olduğu için pet geliyor. Hemen mağazasının altında.
altında bir yer var. Oraya tıkladığınızda collect diyorsunuz. Her gün toplayanlarda yedinci gün bir tane pet spot geliyor. Çok merak ediyorum yani iki bin on dokuz mu, Boto mu, Pumps mu falan gelirse, ben Boto gelirse onu hayatta büyütmeyeceğim arkadaşlar.
Kardeşim siz yanımda yoksunuz.
Ya sen de bug oldu. Ben yanındayım normalde.
Arkadaşlar yanımda mı?
Ben, benim tabletim de yanında.
Yorumlara yazın.
<laughs> Yorumlara yazın.
Ben kalkayım bir tekrar.
Bak buradayım ya. Bak benim tabletimden bak.
Tamam mı? Senin tabletten gö- sen buradasın ama.
Neyse arkadaşlar ben şu an yanındayım da gözükmüyor herhalde, bug oldu.
Evet, sıradaki soruyu sor.
Em, en sevdiğim ikinci hobim. Birinci hobimi biliyorsunuz.
Birinci hobin jimnastik miydi?
Hayır.
Aa yo, resimdi.
Evet, ikinci hobim.
İkinci hobin kitap okumak mı?
O, onu çok seviyorum ama o üçte. Ondan önce de çok sevdiğim bir şey var.
Hmm.
Yani kitap okumak evet çok bayılırım. Ama ondan önce de güzel sevdiğim bir şey var. Yani ikisinin arasında.
O zaman yani kitap okumak biraz sayılır.
Evet yani kitap okumak çok güzel bence.
Peki acaba ikinci hobin ne? İkinci hobin... Hmm.
Uy.
Jimnastikti.
Jimnastik dedim ya.
Hayır, jimnastiği birinci jimnastiktir demiştin ama tamam sayıyorum. Şimdi beşinci soruya geçtik.
Arkadaşlar bir de hala kardeşim yanımda görmediği için ben ev düzenlemeye bir bas.
Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Ha oldu. Bu evden çıkarıldın çünkü sahibi ev düzenliyor. Aa çok değişik. Niye öyle oldu ki sahibi? Niye ev düzenledi ki? Şimdi gözükecek.
Çünkü sen görmüyordun.
Bucu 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 bucu. Gözükmüyor.
Geldin mi?
Geldim.
Arkadaşlar bir şeyler oldu bence ya. Neyse o zaman beşinci soruya geçelim.
Tam beşinci son soru olsun. Bir de sen de yap yani.
Tamam. Onu da ikinci partta göreceksiniz arkadaşlar.
Part iki. <laughs>
Şu an kardeşim yanımda değil ama hemen şu ejderhanın yanı.
En sevdiğim ikinci oyun. En sevdiğim ikinci oyun.
En Duolingo mu?
Hayır, o oyun bile değil. Öğretim.
Sen Toca Boca?
Hayır. Şey dur. Jelly Monster var ya.
Aa, evet, Tuncay Master'ı seviyorsun sen.
Hep reklamda çıkıyor arkadaşlar.
Tamam. O zaman buradaki bu bugünlük bu kadardı arkadaşlar.
Sonra görüşürüz.
Sonra görüşürüz.